bir Haziran'dan itibaren sahil ve plajların açılması meteorolojinin gök gürültülü sağanak yağış uyarısını gölgede bıraktı. Antalya'da vatandaşlar denize girmek için gece on ikiye kadar geri sayım başlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakanlar Kurulu toplantısının ardından çoğunluğu bir Haziran'dan itibaren uygulamaya geçecek normalleşme sürecine ilişkin kararlar arasında başta Antalya olmak üzere sahil kentleri açısından en çok merak edilen denize girme kararı da bulunuyor. bir Haziran'dan itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şehirler arası seyahat kısıtlamasının kaldırılacağı, plajların açılacağı, deniz turizmi ve balıkçılığın açılacağına yönelik açıklamaları deniz özlemi çeken vatandaşları mutlu etti. Hava durumu tahminleri Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet sitesi üzerinden yayınlandı. Meteorolojinin internet sitesi üzerinden yayınlanan tahminlerde yağışlı havanın pazartesiden itibaren yurt çapında etkili olacağı belirtildi. Antalya Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Antalya'da bir Haziran pazartesi ve iki Haziran salı günü gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Çarşamba günü çok bulutlu, perşembe günü parçalı bulutlu ve cuma günü ise açık bir hava bekleniyor. Antalyalılar ve yerleşik turistler de havaların ısınmasıyla her gün görüp işlerini açan denize girmek için sabırsızlanıyordu. Meteorolojiden yapılan açıklamalara rağmen vatandaşların denize gireceği ve sahilleri dolduracağı öngörülüyor. Antalya Valisi Münir Karaloğlu'nun oltalar hazır mı paylaşımına vatandaşlardan hazırladım Sayın Valim, kapının ağzında bekliyor. Yemi bile takılı bekliyoruz Sayın Valim. Mayolar da hazır başkan. Pazar gece yirmi dörtte dalarım suya, at de atalım valim. Evde leğende balık tutuyorum, öyle teselli ediyorum şeklinde yanıtlar geldi.